Herkese merhabalar sevgili Başaklar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber e, biliyorsunuz ki duyulması gereken mesajları gerçekleştireceğiz. Bu açılımı çok seviyorsunuz, bayağı da hoşunuza gidiyor. E, arkadaşlar şimdi e, şunu söyleyeyim başlamadan önce. E, detaylı tarot açılımı için Gmail'den ulaşabiliyorsunuz ve şu zamandır bayağı bir açılımlar gerçekleştirdim. İnanın ki modum yerinde. E, çünkü e, yaptığımız iş gerçekten de insanlara büyük bir fayda sağlıyor. En azından aydınlatabiliyoruz ve gerçekten de istediğiniz tarzda e, cevaplar alabiliyorsunuz bu açılımlarda. E, yani şu an memnun kalmayan e, hiçbir arkadaşımız yok. E, hepsi yapılan açılımlardan çok memnun. E, bu yüzden e, TikTok'ta da e, eğer canlı yayınlara katılmak isterseniz de katılabilirsiniz. Yine bu aynı YouTube'daki kullanıcı isimle e, TikTok'ta da açılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Orada sorular sorabiliyorsunuz. Ama orada böyle detaylı açılım yapmıyoruz. Yani e, kısa sorular soruluyor, cevaplar kısa oluyor. Yani kendiniz için bence öneririm detaylı tarot açılımı. Şimdi bakalım kartlar bize neler söyleyecek sevgili Başaklar için. Ee, bu duyulması gereken mesajlar neler? Şimdi bakalım. Neden bu kartlar ters geliyor? Evet. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Yani benim bütün dünyam karardı diyorsunuz ve sizi böyle nasıl desem karmik enerji, karmik döngüye sokan birisi var. Şimdi burada şeytan kartı bize neyden bahsediyor biliyorsunuz ki şeytan neydi? Korku, bağımlılıklardı. Ee, yani bir bağımlılık yaratan bir kişi, bir durum ya da üçüncü kişinin etkisi. Aldanmalar da biraz aldatılmayı da bize yansıtır. Ya da böyle gerçekten de böyle kurtulamadığınız bir zincirim kopmadı şundan dediğiniz insan gerçekten de hayatınızı mahvettiği apaçık ortada. Bu şeytan kartıyla beraber sizi çok adaletsizliğe uğratan kişi, sürekli bekleten ve hiçbir şey vermeyen bu kişi. Öncelikle yıldızınızı düşürmüş, planlarınızı bozmuş, resmen e, dünyanızı oynamış. Ve burada artık ben bu insanla tamamlanamıyorum. Çünkü bu insan benim hayatımı mahvetti ve ben e, gerçekten de dibe düştüm dediğiniz konu var. Ve burada ay kartıyla beraber bu insanın size söylemediği sırları ne varsa hepsinin açığa çıkacağını ben artık söyleyebilirim.
E, gün yüzüne her şey çıkacak, her şeyi bir şekilde yerine oturacak. Evet, üzgün olacaksınız, bir o kadar biraz karanlıkta hissedeceksiniz kendinizi ama e, en azından bu insanın e, belki de sizin bu hayatınızı ne kadar, yani neden mahvettiğini ya da neden bunu yaptığını öğreneceksiniz. E, ya da şüpheleriniz gerçek çıkacak. E, yani o insan hayatında biri var mı ya da beni aldatıyor mu ya da bir şekilde e, yani bizim aramıza giren bu üçüncü kişi var mı dediğin neyse var. Var. Çünkü sen bu insanla tamamlanmak istiyorsun ama bu tamamlanmayı bu insanla gerçekleştirmeyeceksin. En iyi haber de bu. Bu tamamlanmayı e, yeni bir işte, güzel bir işte, uzun süredir böyle sana iyi gelmeyen bir iş varsa ya da planların bozulduğu ya da kendini iyi hissetmediğin, sürekli askıda bırakan durum neyse bir şekilde bu konuda adaletsiz davranıldığı için sen artık yeni bir dünya oluşturmaya ve artık kendi yoluna gitmeye karar vereceksin. Çünkü e, alma verme dengesi çok önemli. Ne diyoruz? Yani her zaman alma verme dengesi uyun diyorum değil mi videoya başlamadan önce? Yani alma verme dengesi o kadar önemli ki yani hak ettiğiniz değeri görmüyorsanız, size bir yıldız gibi e, yani davranılmıyorsa, yani sen ışığını yakamıyorsan, parlayamıyorsan, aydınlatamıyorsan, insanlara zaten destek veremiyorsan demek ki orada bir dengesizlik var. Demek ki sen iyi değilsin. Demek ki sen karanlıktasın. Ya uzun süredir belki de alacak verecek durumunuz var. Belki de bu ilişkiyi, bu bağlantıyı e, kopartamıyorsunuz. Yani seni türlü türlü oyunlarla belki kandırıyor. Diyor ki bunu yapacağım, bunu vaat edeceğim, bunu edeceğim falan filan neyse ama artık yani çok yoruldun, artık bırak. Çünkü burada bir sır çıkacak ve bu sır sonrasında gerçekten de zamanını bu insanlar ne kadar boşa harcadığını göreceksin ki uzun süredir belki de gerçekten de bunun farkındaydın ki bunun yüzünden zaten çoğu belki de teklife evet demedin, hiçbir işe başlayamadın. Belki bu işte olabilir. Belki bir işte çok uzun süredir adaletsizce davranışlar görüyorsunuz. İyi gitmiyor durumlar. Sürekli bir iyi hissetmeme, sürekli bir hasta hissetme durumu varsa bilin ki evrenin hediyelerine cevap vermeniz gerekiyor ve içinize bir eşek oturmuş, resmen hiçbir şey yapamıyorsunuz, yapmak istemiyorsunuz. Yani bir adalet arayışı, bir mutlu olma isteği var ve bakın uzun süredir zaten yani bir bereketsiz dönemdesiniz. Beşli vakitler bakın yani maddi manevi kendinizi hissetmiyorsunuz. Yanınızdaki size destek vermiyor çünkü enerjisini başka yerlerde harcıyor. Size de mutlu etmediği için size bir kışı yaşatıyor resmen. Uzun süredir bir kışta kalmışsınız yani mecazen. Ama sonrasında bakın kartlar diyor ki tılsıması gelecek. Tılsıması gelecek çünkü artık sen bunu hak ettin. Yani senden ne çalındıysa artık yani evren diyor ki ben sana sunuyorum. Yeter ki al.
Bak sana aşk da sunuyorum, para da sunuyorum. Sen sadece bunu kabul et diyor. Buradaki en önemli şey arkadaşlar, e, farklı insanlarla deneyimleyebilirsiniz. Yani burada bence aşk kalmamış zaten. Siz sadece e, bir toksikleşmişsiniz. Karmik döngüde kalmışsınız. Ama diyor ki kartlar, karmik döngüden çıkacaksın. Dünya kartı bu karmik döngünün artık bitişidir. Cenneti yaşamaktır, huzura kavuşmaktır. Ee, ve bir tamamlanma yaşayacağını söyler. Yeni bir enerjiyle belki bir kavuşma, bir parlama, ışığın yükselmesi. Bak burada dünya kartının altında değnek şövalyesi geldi. Çok arzulu, tutkulu bir işe başlayıcı ya da bir aşka başlangıç. Hayatına bir değnek şövalyesi girebilir. Dünya kartıyla beraber bu insanla tamamlandığını hissedebilirsin. Ateş enerjilerine birisi geliyor arkadaşlar. Yani değnek prensi de gelmiş. Böyle çok tutkulu başlangıçlar gerçekleştireceksiniz. Yeni bir işe imza atabilir. Parasal anlamda yüklü bir para size gelebilir. Uzun süredir alamadığınız o parayı alabilir. Tılsım. Yani elle tutulur, gözle görülür artık hediye almak, şans, fırsatlar kapınıza geliyor. Bakın toprak enerjisini bize yansıtır zaten. Ee, bir topraklanma, bir şekilde böyle toprağın iyi geleceği, belki de biraz da toprağa böyle toprağa böyle çıplak ayakla basmanız size iyi gelecek. Yani bir dışarı çık artık, böyle e, nasıl desem, kendini iyi hissetmediğin yerde kalma. Yani hele ki bu tılsım ası sana bunu kim sunarsa kabul et. Bil ki dünyasını birleştirmek istiyor, belki seni mutlu etmek, seninle böyle bir aşk başlangıcı ve böyle tutkunu uyandıracak bir teklif geliyor. Bunu zaten reddedemezsin. İstesen de bunu, istemesen de bunu reddedemeyeceğin bir teklif olarak kabul edeceksin. Ee, bu seni e, iyileştirmek, mutlu etmek adına gelecek ve bil ki e, gerçekten de mutlu olacaksın. E, burada bir söz, nişan, evlilik gerçekleşebilir, bir miras kalma durumu olabilir ya da ev, mal, mülkle alakalı bir kazanç elde etme ya da buna bir sahip olma. Ee, yani ev alabilirsin, e, mal mülk ya da bir arsa alabilirsin. Belki arsadan bir para kalabilir. Yani tılsıması maddeseldir yani. Maddesel şeyler eline geçecek. Geçecek yani. Uzun süredir bir evlilik teklifi bekliyorsun. Biriyle tamamlanmak istiyorsun. Biriyle yolunu birleştirmek istiyorsun mesela. Artık bunlar olacak yani. Olacak. Ee, yani bekleyen kupalar var. Bekleyen teklifler var. Evet sen bir kılıç kraliçesisin. Evet akıl kalp çatışıyor. Sen sürekli akılcı hareket ediyorsun ve affın da yok senin belli. Yani affedemiyorsun. Zaten affedemezsin ki duruşunu artık belli edeceksin. Ki bu senin hayatını mahveden bu enerjiye artık bir dik duruş sergileyecek ve bu insanı neredeyse kesip atacak enerjide olacaksın. Sen üçüncü konularla, üçüncü kişilerle uğraşmak istemediğin için yolunu değiştireceksin. Artık kendin yönlendireceksin hayatını. Uzun süredir bu zaten senin hayatını yönlendiriyormuş.
Artık böyle tek başınasın, demek ki burada bir ayrılık gerçekleşecek. Burada artık e, kendi hayatınızı kendiniz yönlendireceğiniz söz konusu. Çünkü uzun süredir bir karanlıktasın. Uzun süredir karanlıkta kaldığın için de sürekli yıkılan kupalara baktın. E, yani bu insan seni karmik döngüye soktu, mahvetti ve arkandaki hiçbir kupaya bakmadın. Bak kupalara bakmıyorsun. Seni bekleyen çok güzel enerjiler var. Duygusal anlamda seni tatmin edecek durumlar var. Mutlu olacak konular var ama sen bunlara bakmak istemiyorsun. Beklemeye almışsın. Ve beklemeye almak değil de beklemek zorunda kalmışsın. Çünkü hak ettiğini alabilmek için ben bu insanı sömürmem lazım. Ben bundan hak ettiğimi almam lazım. Bu benim canımı yaktı. Bu beni e, mahvetti ve ben de bir o kadar onu sömürmem lazım deyip deyip birbirinizi yemişsiniz yemişsiniz. Çiğnemişsiniz. Bu insan sana dedi ki yani seninle evleneceğim ya da sana elle tutulur gözle görülür bir teklif getireceğim demiş ama getirmemiş. E, yetmemiş seni oyunlarına alet etmiş. Yetmemiş seni bir kraliçe olarak hissettirmemiş. Hissettirmemiş. Sana bereketi resmen esirgemiş. Bereketli hayatını mahvetmiş. Bak burada imparatoriçe gibi hissedememişsin. Ve burada bak sen e, bir o kadar da siz ayrılıklarda yaşamışsınız ki bak, bak burada bir terk etme durumu var. Terk edecek. Bak burada da bir o çocuk bir anne durumu var. Buradaki insan e, bir yere gidiyor. Yani şehirden şehire taşınma, yer değiştirme durumları olabilir bakın sizde. Bir yeri bırakacaksınız. İyi gelmeyen bir yer bırakılacak. Terk etme, terk edilme durumları yaşanacak. E, belki de bu insan gitmek zorunda kalacak. Bunu bağlayan konular neyse. Ee, üçüncü kişiye gidecek olabilir ya da sen gideceksin. Pılını pırtını toplayacaksın gideceksin. Çünkü niye? Bu insanın gerçek yüzünü bir şekilde tamamen kanıtlayıp artık yani bunun bir yamyam olduğunu tamamen ve artık bu insanla baş edemediğini ve bu insanın sürekli e, aynı şekilde bunu oynamaktan, bu oyunu oynamaktan zevk aldığını gördükçe artık diyeceksin ki bana yetti. Bana yetti. Bana artık yetti. Yeter. Sen bundan da zevk alıyorsun. Sen bir şeytansın diyeceksin. Bak şeytan. Yani arkadaşlar kusura bakmayın böyle bir açılım yapmak istemezdim ama yani artık uyanma vakti. Yani artık bir kezbanlığı bırakma vakti. Artık yani size iyi gelmeyen ne varsa bırakın gitsin ya. Bırakın gitsin. Yani e, bak bunun boynuzları çıkmış, yanın yetmemiş, yanındakinin de boynuzları var. Belki biliyordu ilişkinizi de devam ettiriyordu. Karşı taraf da kabul etmiş bunu yanındaki. Ya belki diyorsun ki onun hayatında biri yok ya da bir şekilde diyorsan da bil ki var. Yani eğlenceli biri. Bilmiyorum. Ona göre ama.
Şimdi bak artık mücadele edemiyorsun zaten. Kartlar diyor ki mücadele edemiyorsun. Ve bil ki bu insan sana denk bir seviyede de değil. Bak bu teklif getirir mi? Getirir. Bir şekilde seni kandırmaya çalışır mı? Kandırmaya çalışır. Ama bil ki korkarak gelir. Çünkü sen bir kılıç kraliçesisin. Ve bak yine sana bir teklif getirsin. Yine bir yıkım var. Yine bir yıkım var. Yine onu senin başına yıkar diyor kart. Yani bundan sana bir hayır çıkmaz. Bundan sana bir hayır çıkmaz. Zaten aynı haltı yiyen bir daha yer. O yüzden hiç dert etmene, düşünmene gerek yok. Buradan git. Çünkü bunun yüzünden zaten kılıç kraliçesi oldun. Kılıç gösteriyorsun artık. Yani senin artık böyle tutkulu, arzulu, böyle iyi şeyler yaşamana ihtiyacın var. Yani e, bir hayatına değnek şövalyesi lazım, değnek prensi lazım. Yani senin bir kere tamamlanmaya ya ihtiyacın var. Yani bir cenneti yaşa gör. Cennet nasıl bir yer? Nasıl yemek yenir, nasıl tatlı yenir, nasıl yani bunları bir gör. Bir hayatın tadına bak. Biraz eğlenceli zamanlar geçir. Biraz ya gerekirse şu gelen paranın tümünü harca ama kendin için harca. Yani tamamlanmak için gerekirse yani yeni bir evlilik söz. Git evlen ya, başkasıyla evlen. Git, sana evlilik teklifi mi geliyor? Git kabul et ya yeni kişiyle. Mutluluk var, mutluluk, bir tamamlanma var. Sana cenneti yaşatacak diyor. Ama bunun değil. Bu senin hayatını karartan değil. Onu def et. Bak bu akreplerde de çıktı bu enerji, biliyor musunuz? Yani gerçekten de akreplerde de vardı bu. Evet arkadaşlar, sizin açılımınız bu şekildeydi. Ama dayanamayacağım. Birkaç kart daha çekeyim şuradan. Diğer duymanız gereken mesajlara bakalım. Bak ikiz alev ruh eşi bağlantısı geliyor. Yani sizi sevmesi için bile herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Böyle bu gereksiz insan yüzünden sürekli mücadele ettiniz ya. Bak bunun için yeni enerji için gerek yok diyor. Çünkü yüksek benliği de seninle birleşmek istediğini söylüyor. Bak bu diğer insan var ya, sana zaman diyor. Bak bak zaman ters getirmiş bir de. Zamana ihtiyacım var diyor. Bırak bunu, bak bir de yorgun diyor. Ve bak hala bir ego. Hala bir ego. Ego yapacak yine. Kendi fikrini savunacak ve sonrasında bak durum bak bak. Göremediğin durum neyse, bir şekilde öğrenemediklerinde varsa bu konuda netlik kazanacak. Bunu anlayacaksın ne olduğunu. Yeter ki bir yüksek benliğinle karşılaş, bir ikiz alevinle karşılaş. Bak sen bu insan yüzünden göremiyorsun. Ne kadar toksik bir hale getirdiğini de kendisi göremiyor. Kendisini hele ki savunuyor bir de. Bir de savunuyor yani. Bak karmik döngü.
Bak bu yani bunun yüzünden zaten zindanda kalmak var. Yani sevginizi gösterememişsiniz. Güvenmekten, incinmekten korkuyorsunuz ve bu ayrılık sonrasında böyle biraz yokluk yaşayabilirsiniz bir şekilde. Bu insan da yokluğun acısını hissedecek. Yani nasıl gider benim hayatımdan, nasıl beni bırakır? Yani bir o kadar sessiz kalırsa belli bir zaman içerisinde bil ki yani e, unuttuğundan değil ya da seni önemsemediğinden değil, sadece bu yokluğun acısını öyle bir yaşıyor ki yediremiyor yani. Söyleyecek gücü bile yok ama gelecek, paşa paşa o da gelecek. Yani. Bak üçüncü kişilerin enerjisi. Dedikodu. Bak bu insanın görüşlerini etkileyen enerjiler, şeytan kartı benziyor. Yani sadece kararlılığını değil aynı zamanda görüşlerini etkileyen çok fazla dedikodu var. Vallahi bir ilişkiye burnunu sokan ya da bir şekilde bir kuşun yuvasını bozan hiçbir şekilde mutluluk sağlayamaz bu hayatta. Yani bu da kulağınıza küpe olsun. Yani istediğiniz kadar birini gönlünüzü kaptırın. O gönlünüzü kaptırdığınız kişinin bir yuvası varsa arkadaşlar yani bekleyeceksin. Bekleyeceksin. O insan onunla mutluysa buna karışmayacaksın. Buna bir şey demeyeceksin ve yani gerekirse izlemeyi bileceksin. Çünkü e, yani diyorum ya, bir yuvayı bozarsanız hiçbir şekilde bir yuva kuramazsınız. O yüzden bunu yapan kimse adaleti görecek. Yani o adalet, o adalet gelecek onun başına. Evet arkadaşlar, sizin açımız bu şekildeydi duymanız gerekenler. Ee, tekrardan hatırlatayım. Detaylı açılımlar için Gmail'den ulaşabiliyorsunuz. Ee, açılımlarda nokta atışı cevaplar geliyor. Ee, bununla beraber abone olmayı, beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Ve en önemlisi bağışlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.